Selamünaleyküm dostlarım. Bugün sizlerle birlikte harika bir Valorant'ın. Bak bak bak.
Şahin uçtu. Kör oldu. Şahin uçtu.
Ananı satayım. Bak orada iki kişiyi kör etmişiz. İkincisini hiç etmemişiz ya. Ya benim salaklığım ya. Aa! Ya hayır ya.
Gidiyorum.
Spike B'de düştü.
Ulti aç abi istersen.
Dikkat!
Ananı avradını. Mikrofon kapanmış benim. Ananı avradını.
Bir düşman kaldı.
Ses, sesli sohbet.
Spike B'de düştü.
Grup hayır takım aç. Lan. Aa, sesim gitmiş. Kontrol ekipman iletişim. Ee,
Son on saniye.
Okey. Nokta virgül. Şunu V yap bir daha. Lan ananı avradını. Birinci görüntü.
Hayda, yetmiş sekiz tane bombam kalmış sadece.
Okey, ses.
Neyse, yeter herhalde ya.
Çıkış cihazı. Tamam, mikrofon sessizliğini de fullleyelim. Ee, mikrofon ses. Biraz kısalım, tamam tamam. Abi. Kapalı aç, kapalı aç. Aç. Başlıyor ananı avradını. Lan ben niye ödül almadım? Ay boşuna para gitti. Ay ay ay. Look at this. Anlamış.
Av başladı.
Şahin uçtu.
Bir dakika. Bir dakika.
Şahin uçtu.
Oha be! Koşarak H S nedir ya abi?
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya koşarak.
Spike yerleştirildi.
Gel oğlum. Koşarak H S nice.
Zıplayalım.
Baya güzel ya. Beğendim. Baya güzel kardeşim. Beğendim.
Daha hiçbir şeyim arıza yapmadı. Hadi bunu bir taçlandıralım.
Güzel arkadaşlar. Koşarak E S atmak da bir, yani her baba yiğitin harcı değil değil mi? Koşarak E S değil mi? Ben yanlış mı biliyorum? Koşarak E S geliyorsun. Şurada incelik kafan gözükmüş.
Teçhizat lazım.
Nerede?
Eyvallah.
Böyle. Koşarak hop. Sikerim böyle işin belasını, anasını babasını götünü.
Ara ve bul. Birini buldum.
Spike B'de düştü.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
doksan Reyna can çekmedi.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Bomba dostum yolda.
Can çekmedi, ben bilmiyorum. Kardeşim ananı sikeyim. Evet. Aldık mı?
Sürpriz.
Uy.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Phoenix düştü.
Nasıl gördün lan onu?
Ben saldırdıktan sonra hareket edin.
Abi ilk el ya, ilk el ya, ilk el ya ya.
O an zayıf olur.
Lan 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 lan, oyun kapandı, oyun kapandı. Geri dönüşüm kapandı. Boşalt mı? Gel kardeşim. Boşaltmak bizden. Birisi sizden. İlk önce bir aslanı atacağım. Labela. Hop. Anladım. Onlar da Reis de gelmiş. Ya, hayır ya.
Şahin uçtu. Şahin yok edildi. Şahin yük bitmedi.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Oha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bayağı iyi. Beğendim.
Ciddiyet mi istedin? Al sana ciddiyet.
Ee, hop. Evet arkadaşlar, bir gününe muj oluyoruz. Ananı bak. Nasıl oluyor biliyor musunuz? Muj. Şöyle odan bıçaklayacağız. Yapmaya çalışacağım daha doğrusu. Yapamam da. Yaparım aslında.
Gömüldü.
Burada kimse yok.
Şahin uçtu. Şahin uçtu.
Ha.
Bir düşman kaldı.
İçeride olabilir.
Spike B'de düştü.
O değil.
Kusura bakma. Bu dünya dolu.
Dolduruyorum.
Oğlum lan hayırdır lan? Alo.
Silah var.
Onları öldürmek için güzel silah.
Yani bize bir de.
Sevinirler.
Vay.
Teçhizat lazım.
Ne istiyor? Al kardeşim. Bizim en iyimiz kim? Reyna. Ha, değilmiş. Bak bak. Bak nasıl düşüyor. Ananı satayım. Oğlum ben ne oluyor internet? Bu arada spor sonrası diyeyim. A- ağırlık kaldırdım. Boş varlı ama hiç ağırlık kaldırmadığım için yere düştüm ya. Aa bak bak ping'e bak. Aman yarabbim. Abi ölmeyin lütfen, ölmeyin. Abi ölmeyin ya, ölmeyin ya.
Şahin uçtu.
Hop.
Kör oldu. Şahin uçtu. Kör oldu.
Yeee, çok iyi çok iyi, nice nice nice.
Can isteyen gelsin.
Ya
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
ay ay içeride.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hamamda.
Son otuz saniye.
Tek tabanca.
Ya abi ne yapıyor bu ya?
Son sayı.
Burada boyutlar arası dokuz zayıf.
Abi ping girdi ya.
İşime gelir.
Ben de oradan sonrası yok reis ya. Ping girince benim moralim sikildi ya.
Adım attırmayalım.
Bak bak ping nasıl düşüyor. Aman aman. A galiba. Adam galiba var.
Ara ve bul.
Hadi biraz hareket. Elemanlar ağda.
Birini buldum. Şahin uçtu. Kör oldu. Şahin uçtu.
Abi bir sürü oyuncu kör etmişim, vuramadım ya.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Av başladı.
Benim hatam. M B.
Spike A'da düştü.
Kafadan.
Bir düşman kaldı.
Hop, ben kaptım.
Abi korktum. Abi onlar değerli yani yapsınlar. Öyle böyle.
Bak ne diyeceğim. Bir mevsim tarlada çalışsalar
Ee,
Teçhizat lazım.
ilaç gibi gelir bunlara.
şöyle yapalım.
Teçhizat lazım.
Kim ne istiyor? Para yok. Hadi ben Spectre'a mı alsam? Hiç Spectre oynamadım neredeyse. Ya da Jack'te.
Sürü harekete geçiyor.
Aa burası yok. Nice. O zaman nereye dönmemiz lazım? Ve oraya bizim ulti atmamız lazım. Rez alı aldı. Oy alamadı ya.
Şahin uçtu. Dostlarımı yok edemezsiniz. Uyusun da büyüsün.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Tam aslan. Ya M B ya. Mal gibi öldük ya. Daha doğrusu onlar değil. Açık ve net ben öldüm.
Gözlerini kapatalım. Saldıranlar kazandı.
Oynanmak yani. Yani. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.